Babasının başucuna kılıç bırakmasıyla başlamıştı onun hikayesi. Yıllar geçti, o kılıca ve onun anlamına her geçen gün sıkı sıkıya bağlandı. Okudu, öğrendi, savaştı, kazandı. Yaralandı, geri çekildi, tecrübe edindi ama artık bunların hepsini bir arada toplayıp uygulama zamanıydı. Artık onu Mustafa Kemal Paşa yapan babasına, anasına, milletine borcunu ödeme vaktiydi. Ensesinde idam sehpası olsa da. 1919'da bir grup asker arkadaşıyla birlikte mücadeleyi başlattı. Bir süre sonra saray tarafından idamına karar verildi. İdam sehpasını kolunun altına aldı. Erzurum, Sivas, Konya, Ankara, Kocaeli, Kütahya bir bir gezdi. Kimi zaman ülkedeki dış düşmanlarla, kimi zaman iç düşmanlarla uğraştı. Halkla birlikte yoktan bir ordu var edildi. Birçok savaşa girildi. Kazanıldı, kaybedildi, tekrar kazanıldı. Ama düşman yurttan atılmadı. Çünkü bitirici darbeyi vurmaya kuvvet yoktu. Bekleyelim dedi. Bekleyelim ki en azından düşmanın kuvvetine yaklaşalım ve tek hamlede bu işi bitirelim. Meclisten isyan sesleri yükselmeye başladı. Bir seferinde ordumuzun kıpırdayacak hali yok denildi. Bu sözlere çok üzüldü. Bu konuyu lütfen buraya gömelim, bir daha da açmayalım dedi. Aynı günlerde saray yanlısı gazeteler olası Yunan zaferi sonrası manşetlerini hazırlamıştı bile. Mücadelenin ilk anından beri Mustafa Kemal'e yükleniyor, hakaretler ediyorlardı. Sakarya Meydan Muharebesi'yle bir umut doğmuştu doğmasına ama devamı neredeydi? Düşman Ankara'ya kadar dayanmış, Sevr Barış Anlaşması bizi kesmez, hedef Ankara ve ilerisi diyordu. Planladığı büyük taarruza 3,5 ay kalmıştı. Başkomutanlık yetkisi meclis tarafından uzatılmadı. Çıktı kürsüye, etkili bir konuşma yaptı. Yetki uzatıldı ama ona rağmen onlarca ret ve çekimser oy geldi. Onun kurduğu meclis dahi ona cephe almaya başlamıştı. Gelen yardım paralarıyla uçaklar alındı, mühimmatlar biriktirildi. Doğuda savaşı bitiren Kazım Karabekir gemi gemi silahlar yollamaya devam ediyordu. Güney kontrol altındaydı. Mühimmat ve asker olarak düşmanı Kurtuluş Savaşı boyunca hiç geçemedik. Fakat ilk defa Ağustos 1922'de yaklaşmıştık. Şartlar oluşmuş, iş, yürek, inanç ve akla kalmıştı. O da Mustafa Kemal Paşa'da fazlasıyla vardı. İngiltere'de iç karışıklıklar baş göstermiş, Yunan ordusunda siyaset kendini iyiden iyiye hissettirmişti. Uyuşmazlıklar artık gün yüzündeydi. Buna rağmen İngiliz destekli Yunan ordusu Anadolu'dan çıkmamak için muazzam bir savunma hattı oluşturmuş, Türkler burayı 6 ayda geçerse 6 günde geçmiş saysınlar demişlerdi. Buna güvenen Yunan Başkomutanı Hacı Anesti İzmir'de içiyor, eğleniyor, davetlere katılıyordu. İşte tam da bu zamanlarda düşmanın beklemediği bir anda saldırıp bu işi bitirmek lazımdı. Mustafa Kemal Paşa komutanlarla görüşmüş, zihninde savaş oyununu bitirmişti. Şimdi sıra zihnindeki oyunu oynamaya gelmişti.
27 Temmuz günü futbol maçı izlemek bahanesiyle ordu komutanlarının hepsini topladı. Aynı zamanlarda İngiltere'ye barış görüşmeleri için bir heyet yolladı. Futbol maçı izleyen, barış elçisi gönderen bu adam 20 Ağustos'ta da yabancı elçiliklere çay ziyafeti vereceğim diye bir haberle çıktı. Dışarıdan bir göz hiç tahmin eder miydi? Bir hafta sonra tüm kuvvetleriyle Türk ordusu hücuma kalkacak. Amacı da buydu. Düşmana taarruzu hissettirmemek. Şimdi tekrar futbol maçı bahanesiyle Türk komutanların toplandığı Akşehir'e gidelim. O toplantıda neler olmadı ki? Toplantıda Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak, Cephe Komutanı İsmet İnönü, 1. Ordu Komutanı Sakallı Nurettin Paşa, 2. Ordu Komutanı Yakup Şevki Paşa, Batı Cephesi Kurmay Başkanı Albay Asım Gündüz ve daha birçok kolordu komutanı vardı. Taarruz planı açıklandı. Plan şuydu. En güçlü yerimiz olan kuzeyden saldırmamızı bekleyen düşmana güneyden saldırılacak, düşman bunun aldatıcı taarruz olduğunu düşünüp güneye birlik kaydırmayacak. Böylelikle savunma hattını yaran kuvvetlerimiz kuzeyden de atağa kalkarak düşmanı kurt kapanı içine alıp yok edecekti. Bu kapan sayesinde düşman ordusunun geri çekilip yeni savunma cephesi kurması engellenecek ve İzmir'le bağlantısı koparılacaktı. Plan anlatınca çok güzeldi ama son derece riskliydi. Mustafa Kemal Paşa'nın hocası olan 2. Ordu Komutanı Yakup Şevki Paşa daha önce de bu plana benzer bir plana itiraz etmişti. Hemen söze girdi. Ben düşüncelerimi cephe komutanı İsmet Paşa'ya hem yazılı hem de sözlü olarak bildirdim. Şimdi huzurunuzda tekrar söylüyorum. 100 bine yakın insanı Afyon'un kuzeyinden güneyine kaydıracaksınız. Düşman bunu sezmeyecek. Buna imkan yok. Baskın niteliği kaybolduğu zaman da bu planın anlamı ve değeri kalmaz. Ben bir taburun yerine oynatıyorum. Düşman uçağı ertesi sabah bu değişikliği hemen saptıyor dedi. İsmet Paşa kaydırmayı gece yapacağız dedi. Gece güneye gidilecek, gündüz düşmanı aldatmak için kuzeye doğru aldatıcı yürüyüşler yapılacaktı. Yakup Şevket Paşa asker gitse mühimmat gitmez dedi. Mustafa Kemal Paşa biz de mühimmatı düşmandan alırız hocam dedi. Taarruz başladığı an kazanacağına emindi. Yakup Şevket Paşa itiraz ediyordu. Ona göre kuzeyden saldırıp bir ileri bir geri düşmanın azmini kırmak gerekiyordu. Askeri literatür de bunu emrediyordu. Aksi takdirde ordumuz yok olur. Tam gücümüz bu güçtür. Bu gücü korumalıyız dedi. İsmet Paşa bir daha bu gücü yaratamayız. Bu yüzden bu defa kesin sonuç almak, savaşı bitirmek zorundayız. Bunun için de tehlikesine rağmen bu planın uygulanmasından başka çare göremiyorum dedi. Yakup Şevket Paşa son olarak buna karar verenler tarihe karşı büyük günah altında kalırlar. Adama vatan haini derler. Hepimizi meclis önünde asarlar dedi.
Birkaç kolordu komutanı da Şevket Paşa'yı destekliyordu. Ortam çok gergindi. Şevket Paşa vatanını milletini düşündüğü için bu sert çıkışı yapıyordu. Ama bir defada imha etmekten başka çare yoktu. Ordu artık beslenemezdi. Kaynaklar uzun süre dayanamazdı. Mustafa Kemal Paşa Şevket Paşa'ya döndü ve şöyle dedi. Korkmayın paşam. Tarihe ve millete karşı bütün sorumluluk bana aittir. Savaşı kaybedersek beni asarsınız. Bu cümleden sonra ortamın nasıl olduğunu birkaç saniye gözlerinizi kapatarak hissedebilirsiniz. Bu cümle idam sehpası elinin altında yürüyen başkomutan için aslında hiç de zor bir cümle değildi. Ama ortamı buz kestirmiş olmalıydı ki Fevzi Paşa istifa etmek istedi. Sonuçta Mustafa Kemal Paşa istifa edemezdi. İsmet Paşa derhal söze girip "Paşam, arkadaşlarımız izniniz üzerine düşüncelerini serbestçe arz etti. Yoksa başkomutanımız olarak vereceğiniz her emri tıpkı kendi düşünce ve inancımız gibi canla başla yerine getireceğimizden emin olabilirsiniz." Yakup Şevket Paşa dahil bütün komutanlar bu durumu kabul etti. Şimdilik mesele çözülmüş, Mustafa Kemal Paşa rahatlamıştı. 20 Ağustos'ta taarruza bir hafta kala çay partisine giderken annesine uğradı. Belki de helallik aldı. Annesine dahi çay ziyafetine gidiyorum demişti. Annesi arkasından şu mesajı yolladı. Çay ziyafetine gideceğini söyledin. Ama ben biliyorum. Sen cepheye gittin. Sana dua ettiğimi bilesin. Harbi kazanmadan dönme. Annen. Çay ziyafetinin olduğu gece derhal cepheye gitti. Son hazırlıkları denetledi. Nurettin ve Şevki Paşa'yla harita üzerinde çalıştı. Taarruz emrini verdi. 25 Ağustos'ta başkomutanlık çadırını kurdurdu. Düşmanın başkomutanı İzmir'de alemdeydi. Güya cephe cephe gezmiş, Mustafa Kemal'i görmemişti. Gazetecilere böyle diyordu. O ise 26 Ağustos sabahı ordusunun başındaydı. Yılların acı dolu günlerini yok etmek için o anı bekliyordu. Bekliyordu beklemesine ama sis topçularımızın görüş açısını kapatmıştı. Aradan bir saat geçti. Sis dağıldı ve baskın için, kurt kapanı için plan hazırdı. İlk top ateşlendi. İsmet Paşa topları öyle bir yerleştirmişti ki Yunan top mevzilerini aşan toplarımız Yunan topçularını çaresiz kılıyor, karşılık dahi veremiyorlardı. Ama bizim de mühimmatımız sınırsız değildi. Bir an önce cephe yarılmalıydı. Yaver Muzaffer o esnada Mustafa Kemal'den şu cümleyi işitti. Ya Rabbi, sen Türk ordusunu muzaffer et. Türklüğün ve Müslümanlığın düşman ayakları altında esaret zincirlerinde kalmasına müsaade etme. Saatler ilerliyor, komutan Trikopis bunun aldatıcı bir saldırı olduğunu düşünüyor, güneye asker kaydırmıyordu. Plan tıkır tıkır işliyordu ve savunma hattı sonunda yarıldı. Şimdi artık hücum zamanıydı. Şimdi düşmanı sarma zamanıydı. Mustafa Kemal'in mutluluğuna diyecek yoktu. Düşman ordusu savaş devam ederken güneye asker kaydırmaya kalktı. Bu sefer de kuzeyden ordularımız derhal hücuma kalktı. 27 Ağustos'ta Yunanlar en güçlü olduğu yer olan Afyon'dan çekildi. Mustafa Kemal Paşa aynı gece Afyon'a geldi. Fevzi ve İsmet Paşa ile son kez toplantı yaptı ve şöyle dedi.
Üçümüz durumu bir kez daha gözden geçirdik ve kesinlikle anladık ki Türk'ün gerçek kurtuluş güneşi 30 Ağustos sabahı bütün parlaklığıyla doğacaktır. 30 Ağustos gecesi iş artık bitmişti. Yunan ordusu tamamen sarılmış, bozguna uğramış, yeni mevzi kuracak durumu kalmamıştı. Hacı Anesti İzmir'den kaçmıştı. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri sözüyle Türk ordusu artık zafere koşuyordu. Türk'ü Anadolu'dan silmek isteyenler Anadolu'da adeta cehennemi yaşıyordu. 2 Eylül'de kendisine başkomutanlık verilen Trikopis esir alındı. O günle ilgili Rauf Orbay'a şu telgrafı çekti. Esir alınan generalle görüştüm. Kendilerini teselli ve misafir ettim. Ailelerine sağlık haberlerini bildirmelerine izin verdim. 2 gün sonra panikten ne yapacağını şaşıran işgal devletleri İstanbul'dan Başbakan Rauf Orbay'a ulaşmış ve barış teklifini sunmuşlardı. Amaç teklifi kabul ettirip Yunanlıların en azından İzmir'de kalmasını sağlamaktı. Ama haberleri yoktu ki kısa bir süre sonra kendileri dahil değil İzmir'den, İstanbul'dan kovulacaktı. Barış teklifine başkomutan şu cevabı verdi. Anadolu'daki Yunan ordusu kesin şekilde mağlup edilmiştir. Anadolu için herhangi bir görüşmeye gerek kalmamıştır. Anlaşma ancak Trakya için söz konusu olabilir. Türk ordusu hedeflenen İzmir'e son hızla gidiyordu. 8 Eylül gecesi ilk birlikler girdi. 9 Eylül'de yıllar süren işgal, gözyaşı, baskı bitti. Evet, İzmir kurtuldu. Bayrağımız göklere çekildi. Olayları İzmir'in Nif Tepesi'nden izleyen Kemal Paşa, yarın öğlen İzmir'e geleceğim dedi. Düşman kuvvetlerinin birlikleri çevre bölgelerden de hızla atılıyordu. Şimdi Mustafa Kemal Paşa yeni bir hedef belirlemişti. Hedef İstanbul'u işgalden kurtarmaktı. Çanakkale'de İngiliz askerleri vardı. Orduya hareket emri verildi. İngiltere'de hükümet düşürecek kriz yaşandı ve İngilizler Çanakkale'den çekildi. Zaman sonra İstanbul ve Trakya düşman tarafından terk edildi. İşte bir avuç Türk işgale direnip, Sevr'e boyun eğmeyip, yokluk içindeki halkla birleşip son yurt toprağı olan bu aziz toprakları böyle savundu, böyle zaferle süsledi. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi kaynakçalar açıklama kısmında mevcut. Bu zaferi küçümseyenler ağlamaya devam edebilir. Biz kazandık, onlar kaybetti. Son olarak Atatürk'ün şu sözüyle videoyu noktalayalım. Bağımsızlık uğrunda ölmesini bilen toplumların hakkıdır. Kalın sağlıcakla.